Dora d'Istria, Osmanlılarda Şiir. Önsöz. Seslendiren Özer Şenödeyici. Barthélemy d'Herbelot, Doğu Kütüphanesi adlı kitabını yayınlayamadan öldü. Kitap ancak Venediklilerin şaşırmış Avrupa'ya Türklerin bir edebiyatı olduğunu öğrettikleri sırada, yani 1697'de Galland tarafından yayınlandı. İstanbul'daki elçi Donato ise 17. yüzyıl sonunda içinde bazı Osmanlı şiirlerinin yer aldığı bir eser yayınladı. Bir yüzyıl sonra Toderini 3 ciltlik eserinde Osmanlı İmparatorluğu şairlerine sadece birkaç sayfa ayırıyordu. Ne yazık ki Donato ve Toderini Osmanlı şiirine tamamıyla ikinci dereceden bir önem vermişler ve hatta bu şiirin Avrupa'da olduğu gibi Asya'da da o denli büyük bir rol oynamış olan, adını Çin sınırlarından Tuna kıyılarına, Viyana surlarına dek yankılandırmış bulunan Türk ulusları edebiyatının bir dalı olduğundan bile kuşku duymuşlardır. Bununla birlikte Latin ülkelerde hala adından sürekli söz edilen ve Fransızcaya çevrilmiş bulunan Literatura Turcesca'nın yayınlanmasından sonra artık hiç kimse Voltaire gibi bu halkın asla şair çıkarmadığı gerekçesiyle onu hor görmeye ve ondan nefret etmeye cesaret edemez olmuştur. Binbir Gece masallarının ünlü çevirmeninin bu iddiaları protesto etmesi hiçbir sonuç vermedi. Hem de barbar, kaba ve tam bir cahilin bu ulusu tanımlamak için yettiğini söylemenin, tek bir inceleme yapmaksızın Türkleri alabildiğine yermenin hiçbir nedeni olmadığını açıklamasına rağmen. Ne var ki sözüm ona cadıları yakan ve baş kaldıranlara canavarca zulmeden diğer devletlerin fazlasıyla değerli buldukları barbarlık suçlaması bir kenara bırakılıp önemsenmese bile, ki bu suçlama Acemlerin nezaketi ve Arapların bilime önemli katkılarının göklere çıkarılmasını engellemiyordu, kabul etmek gerekir ki Galland oldukça az yanılmışa benzer. Zira azımsanamayacak kadar çok Türk şairi olduğunu öğrenip hayli şaşırdığı zaman Türklerin ortak alanları bilim ve edebiyatta meydanı ne Araplara ne de Acemlere bırakmadığı ve Türklerin Osmanlı İmparatorluğu'nun hemen hemen başlangıcından itibaren bunları geliştirdiğini doğrulamıştır. İnsanın düşünce tarihinde uçsuz bucaksız gelişmelere sahne olmuş olan yüzyılımız ne Venediklilerin taslaklarıyla tatmin olup yetinmeli ne de 2. Katerin'in mektuplarındaki öznel iddialara fazla değer vermelidir. Thomas Chabert'in izinden giden Doğu Avrupa bilginleri yüzyılımızın başlangıcından beri hayranlık duyulacak bir ateşlilik ve en büyük övgülere layık dürüst direnişleriyle Türk ailesinden gelen pek çok ulusu bize tanıtmaya çalıştılar. Yorulmak bilmez Doğu bilimci Baron Hammer Purgstall, Avusturya, Polonya, Macaristan ve Rusya'daki diğer profesörlere gerçekten örnek oldu. A. Chodzko, Vambery, Radloff çok uzun süre ihmal edilmiş incelemeleri canlandırdılar.
Türk halklarıyla ilgilenen çağdaş yazarlar Hammer'le aynı bilgi düzeyini göstermekle kalmadılar, onların beğenileri daha da güvenilir, çeviri sistemleri de çok daha üstün oldu. Bunların bazıları, örneğin Vambery ve Chodzko, yorucu ve hatta tehlikeli yolculuklar da yaptılar. Yerinde inceleme yapmak için Türkistan'a ve İran'a gittiler. Baki ve Fuzuli'nin çevirmeni olan ünlü yazarın büyük eseri Geschichte der Osmanischen Dichtung'u Peşte'de yayınlandığında henüz bu halkın şiirinin önemi anlaşılmamıştı bile. Doğu Yarımadası halklarının şarkıları üzerine yaptığım araştırmaları Venedik'te bitirdiğim zaman Forel'den bu yana Doğu halk şiiriyle gittikçe daha çok ilgilenen Batı'nın Türk uluslarının da aynı tür bir edebiyatı olduğunu tamamıyla unutmuş göründüğünü izleyip çok şaşırmıştım. Birkaç yıl sonra Poésie Populaire des Turcs Orientaux kitabını yayınladım. Görülen odur ki Yarımada'daki Slavlar günümüze kadar yalnızca halk şarkılarını getirmişlerdir. Oysa Osmanlı İmparatorluğu'nda okumuşların şiiri büyük bir zenginliğe sahiptir. Bununla birlikte bu şiir Batı'da o denli az bilinir ki en hacimli biyografik sözlüklerde bile başlıca Osmanlı şairlerinin biyografileri boşuna aranır. Yalnızca bir örnek vermek için söyleyeyim. Mihau'nun genel biyografisinde ki ikinci baskısı 40 ciltten fazlaydı, Baki, Lami'i, Fuzuli, Mesihi'nin isimleri yoktur. Dolayısıyla geçen yılda ve bu yılın başlarında hazırladığım Osmanlıların şiiri üzerine bir denemeyi yayınlamak bana yararlı gözüktü. Şimdi birinci baskıya oranla daha daraltılmış yeni baskısını yayınlıyorum. Daraltmamın nedeni bazı bölümleri en geniş okuyucu kitlesini ilgilendirecek nitelikte görmeyişimdir. Bizler gerçekten edebi açıdan çok zayıf bir çağda yaşıyoruz. Partilerin çekişmesine, ırkların mücadelesine, mezhep kavgalarına, sınıf rekabetine kendini kaptırmış Avrupa, birkaç yıl öncesine kadar kültürlü ruhları meşgul edebilen konulara artık şöyle böyle bir önem vermekte. Bugün pek çok Hristiyan ülke 18. yüzyıl Türkiye'sine benziyor. Bu ülkelerde entelektüel yaşam göze görünür biçimde zayıfladı. İyi incelemeler hor görülmekte. İkinci çocukluklarını yaşayan halkların 15 dakikalık sıkıntıya değer buldukları tek şey, ulusların erginlik dönemlerini oyalayan masallar oldu artık. Ulusları gerilemeden koruyabilen tek şeyin Hristiyanlık olduğu ileri sürülerek tasadan kurtulunuyor. Oysa tarafsız her zihin için bir Hristiyan devletin üzüntü verici yaşlılığı Osmanlı İmparatorluğu'nunkinden daha az hissedilir değildir. O imparatorluk ki yetenekleri, faaliyetleri ve 15. ve 16. yüzyıllarda yetiştirdiği şair sultanlarının yiğitliği adeta doruk noktalarına erişmişti. Madem ki her fırsatta Hristiyan olmakla hem de büyük bir memnunluk duyarak övünüyoruz, öyleyse başkalarının gözündeki çöpü görmek sevdasından biraz vazgeçelim ve kendi gözümüzdeki her şeyi olduğu gibi görmemizi engelleyen merteği çıkaralım. Osmanlılarda şiir, Dora d'Istria. 1. Bölüm. Osmanlı şiirinin karakteri. Okuyan Özer Şenödeyici.
Türk şiiri göçebeler arasında doğmuş olmakla birlikte uygarlığın gelişmesiyle zorunlu olarak karakterini değiştirdi. Türkistan'da göçebelik ve tarıma dayalı yaşam hala dengesini korurken şairler dostu Hive kentinde, cennet benzeri Semerkant'ta, soylu Buhara'da, yani Orta Asya'da günden güne büyüyüp yayılma eğiliminde olan entelektüel ve politik yaşamın ocağı durumundaki kentlerde yaşayanlarla step insanı arasında varoluşu ve dünyayı algılama tarzı farklıydı. Osmanlılar'da her ne kadar sultanlar engin imparatorluk topraklarında göçebelik eden Türkmenlerin adetlerini değiştirememişlerse de sonunda göçebe yaşamın yerleşik yaşama tabi olması zorunlu olmuş ve şiir de son bir dönüşüm geçirmek zorunda kalmıştır. Bu dönüşüm eğer tüm sonuçlarıyla yerleşmeyi başarabilseydi Selçuklu Devleti zamanında tamamlanmış olacaktı. Osmanlı fetihlerinin kendilerine sağladığı yeni durumda Türk şairleri yabancı büyük edebiyatları taklit tehlikesiyle karşı karşıya kaldılar. Yalnız onlar değil, diğerleri de benzer durumlara düşmüşlerdi. Asla adına yaraşır bir dinsel sistem yaratamamış olan Turanlar, Tanrı bilimlerini Sami ve Ari soylarından aldılar. Oysa titiz Kur'an okuyucularının Arap edebiyatını bilmemeleri ya da taklide kalkışmadan bu edebiyatı tanımaları nasıl mümkün olabilirdi? Avrupa'daki Ariler üzerine diğer Samilerin ve Yahudilerin kutsal kitaplarıyla nasıl etki yaptıkları biliniyor. Ne var ki Ari soyun Osmanlıların gözünde de büyüleyici bir etkisi vardı. Bizim için Grek-Romen ilk çağ neyse onlar için de İran oydu. Rafizi mezhepli Şiilere karşı duydukları nefret ve Şehinşah'ın uyruklarına karşı verdikleri zorlu mücadelelere rağmen İran Osmanlılara Arilerin yaratıcı dehasının üstünlüğünü kullanmak suretiyle baskı yapıyordu. Nasıl ki bir Macar yazar İtalya'yı, Fransa'yı ve Almanya'yı unutamazsa onlar için de bu etkiye boyun eğmemek olanaksızdı. Türkmen saz şairleri bile Acem şiirinin çekiciliğinden kaçamadıklarına göre Bursa ve İstanbul'un bu işi başarması mümkün olabilir miydi? Demek ki Osmanlı şiiriyle ilgili bir incelemenin her türden güçlüğü içerdiği açık. Sami ve Arilerden Arabistan ya da İran'dan gelen şeyle gerçekten ulusal bir esin ürünü olan şeyi ayırt edebilmek alabildiğine güç. Bunun da ötesinde Osmanlıların bir kavram ya da şiirsel bir anlatımla kotardıkları düşünce biçimi bizlerin bakış ve duygulanış biçimimizden son derece farklı. Bu yüzden Osmanlı şairlerinin yarattıkları güzellikleri anlamak bizim için genellikle zor. Hayli uzağımızda olan halklar, örneğin Hindistan'daki Ariler estetik anlayışımıza çok daha yakınlar.
Ne var ki Osmanlı şiiri yöneldiği toplumların manevi yapılarıyla kesinlikle bağlantılıydı. Zira duygularını ifade ediş biçiminde bu denli zevkli olabilen ulus azdır. Böyle bir yargı paradoks gibi görünebilir. Çünkü bizim düşüncemizde Osmanlı yüksek derecede üslup bayağılığını temsil eder. Hayli eski zamanların Osmanlısı Hristiyan halklara uyguladığı esaret ve nüfuz politikası sayesinde alabildiğine boş zamana ve bir aristokratın sahip olduğu beğenilerin bir kısmına sahipti. Ve itiraf etmek gerekir ki yaşasaydı o da günümüz Avrupalısını aynı derecede bayağı bulurdu. Zira sürekli olarak işini ve kazancını düşündüğünü, sanatla, şiirle ilgisinin Kant'ın salt aklın eleştirisine ya da Laplace'ın dünya sistemine gösterdiği ilgiye hemen hemen eşit olduğunu görürdü. Eşitlik ilkesinin gerektirdiği biçimiyle modern yaşam pek tabii bayağıdır ve üstün gelmeyi Kanuni Sultan Süleyman zamanındaki bir Osmanlı'dan biraz daha dar kapsamlı bir ideal olarak gören ilkelerle örgütlenen böyle bir toplum da bayağı olur. Sultanlar İmparatorluğu'nda şairlerin etkisinin sınırsızlığını göstermek için şiir alanında uçsuz bucaksız bir zenginliğe sahip olduğu söylenebilecek Osmanlı edebiyatını baştan sona gözden geçirmeye gerek bile yoktur. Şiirsel duygunun asla okumuş sınıfının ayrıcalığında kalmadığını ve bizzat destansı şiirin yüksek düzeyde halkın malı olmuş düşüncelerden sürekli esinlendiğini ve hatta bunun Osmanlı egemenliğinin başlangıç dönemlerine kadar uzandığını göstermek yeter. Şiirsel duygunun asla okumuş sınıfının ayrıcalığında kalmadığını ve bizzat destansı şiirin yüksek düzeyde halkın malı olmuş düşüncelerden sürekli esinlendiğini ve hatta bunun Osmanlı egemenliğinin başlangıç dönemlerine kadar uzandığını göstermek yeter.